Çocuklar, Türkçe dersimize hoş geldiniz. Birinci videomuzda nokta, virgül ve soru işaretini anlatmıştım. İkinci videomuzda ise ünlem, kesme işareti ve kısa çizgiyi anlatacağım sizlere. Eğer ki birinci videoyu izlemediyseniz sağ üst köşede çıkacak olan linke tıklayarak birinci videoyu izledikten sonra ikinci videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, ünlem işaretiyle dersimize başlayalım. Ünlem işareti nerede kullanılıyor çocuklar? Sevinç, korku, acı, şaşma gibi duyguları anlatan cümleler veya ifadelerden sonra kullanılıyor. Ve bunun dışında seslenme, hitap ve uyarı sözcüklerinden sonra kullanılıyor çocuklar. Örneklere baktığımız zaman çok kolay olduğunu anlayacağız. Şimdi yukarıyı okuyunca biraz böyle kafamız karışıyor. Sanki zor gibi geliyor ama hiç öyle değil. Ünlem işareti çok kolay. İmdat, yangın var. İmdat. Çocuklar, burada bir ne var? Korku var değil mi? İmdat. O zaman ünlem işareti kullanılmış burada. Ünlem işaretinden sonra çocuklar büyük başlanır. O zaman yangın büyük başladı. Yangın var nokta kullandı. Çocuklar, bazen şöyle de karşımıza çıkabiliyor. Bu ünlem işareti sonda kullanılabiliyor. Cümlenin sonuna da kullanabiliriz. Bu ünlem işareti olan yere ise alt tarafta örnekte göreceğiniz üzere virgül kullanılabilir. İmdat virgül kullanmış, ünlemi sona saklamış. Virgülden sonra küçük başlandığı için bakın yangının y'si küçük başladı. Yangın var. Evet, ünlem işaretini sona kullandı. Ama ünlem işaretinden sonra tekrardan hatırlatıyorum. Büyük başlanır. Ünlem işareti burada yangının y'si büyük başladı. Buradaki yangının y'si neden küçük başladı? Çünkü buraya virgül kullandı. Ünlem işaretini sona sakladı. Evet, en alttaki örneğimize bakalım. Yaşasın, sınavı kazandım. Yaşasın ne demek? Bir sevinç değil mi? Evet, korku, sevinç, acı, acı, şaşırma gibi ifadelerden sonra ünlem kullanılıyor. Yaşasın. Bakın buraya virgül kullanmış. O zaman ünlemi sona saklamış. Yaşasın, sınavı kazandım. Virgül kullandığı için sınavın S'si ise küçük başladı. Burada şöyle de yapabilirdi bize. Yaşasın. Yaşasından sonra ünlem kullanabilirdi. Kullanalım. Yaşasın. Bakın buraya ünlem kullandık. Sınavın S'si nasıl başlayacak o zaman? Büyük başlayacaktı. Çünkü ünlemden, ünlem işaretinden sonra büyük başlanır. Sınavı kazandım. Evet, bu bir artık ünlem buraya koymayacağız. Sınavı kazandığından sonra nokta kullanacağız. Çünkü burada ünlemi artık kullandı.
Eğer ünlem kullanacağı yerde virgül kullanıyorsa o ünlem işaretini sona saklamış demektir çocuklar. Farkını anlayalım. Önemli, çok önemli bir şey. Virgül kullanıyorsa küçükle devam edeceğiz. Sona ünlem işareti kullanacağız. Virgül, ünlem işareti kullanıyorsa ünlem işaretinden sonra büyük başlayacağız. Cümleye göre burada hangi noktalama işareti kullanılacağına dikkat edeceğiz. Devam edelim. Evet, örneklerimize bakalım. Dikkat et. Evet, uyarı var değil mi? O zaman burada bir ünlem işareti olması lazım. Dikkat et. Uyarı olunca ne oluyordu? Ünlem işareti oluyordu. Evet, ben ünlem işaretini kullanmak istiyorum ama çay küçük başlamış. O zaman buraya ünlem işareti koyarsam çay büyük başlaması gerekiyordu. O zaman biz buraya virgül kullanacağız. Ünlem işaretini sona saklayacağız. Çay dökülecek. Dikkat et, çay dökülecek. O zaman buraya neden virgül kullandık? Çünkü çay küçükle başladığı için. Çay büyükle başlasaydı buraya ünlem koyacaktık. Çay dökülecekten sonra da nokta kullanacaktık. Evet, gençliğe hitabemizin ilk kısmı Ey Türk gençliği. Evet, ey sözcüğünden sonra bir coşku olduğu için değil mi? Ne kullanacağız? Ünlem işareti kullanacağız. Coşku, sevinç, heyecan varsa çocuklar mutlaka korku varsa mutlaka orada bir ünlem işareti vardır. Eyvah. Evet, burada ne var? Bir korku var. Buraya ünlem işareti kullanacak mıyız? Onu düşünmeden önce düşünürken şunu da düşüneceğiz. Ünlem işareti kullanırsak bu büyük olması gerekir. O zaman ünlem işareti kullanmayacağız. Ne kullanacağız? Ünlem işaretinin yerine virgül kullanacağız. Ünlem işareti yerine ünlem işaretini de sona saklıyoruz. Ayağımı çarptım. Ünlem işareti. Eğer ki A büyük olsaydı eyvahtan sonra ünlem işareti koyacaktık. Evet, burayı anladınız inşallah. Bir dahaki noktalama işaretimize geçelim. Kesme işareti. Kesme işareti çocuklar virgüle şekil yönüyle çok benzediğini zaten söylemiştik. Sadece virgülün yukarıdan kullanılmış hali diyor, diyoruz. Ama farklı yerlerde kullanılıyor. Virgül arda arda bir şeyler saydığı zaman meyveleri demiştik, sebzeler demiştik, isimler sayabilir demiştik, eşya sayabilir. Herhangi bir şey arda arda saydığı zaman benzer Şeyleri saydığı zaman arasına virgül kullanıyorduk. Kesme işareti ise özel isimlere gelen ekleri ayırmakta kullanılıyor. Mesela özel isimde ne? İsim. Yani bizlerin ismi. İnsan ismi bir özel isim. Şehir ismi özel isim. Hayvan isimleri özel isim. Ülke isimleri özel isim. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanılıyor. Ayşe, Ayşe'nin yanına Y gelmiş. O zaman Ayşe'yi ayırmak için kesme işareti kullandık. Bakın yukarıdan kullandık. Ayşe'ye oyuncak hediye ettim. İstanbul biliyorsunuz bir şehir. İstanbul'dan sonra A geldiği için İstanbul'u kesme işaretiyle ayırdık. İstanbul'u gezmeye gittim. Buradaki örneklerimizi yapalım beraber. Mehmet'in arabası çok güzel. Mehmet isminin yanına in gelmiş. Biz bunu kesme işaretiyle ayırıyoruz. Mehmet'in arabası çok güzel. Cümlemizin sonuna cümle tamamlandığı için nokta işaretini kullanıyoruz. Adana'ya gezmeye gideceğiz. Adana özel isminin yanına ya gelmiş. O zaman kesme işaretiyle ayırıyoruz. Gezmeye gideceğiz. Nokta. Kalemi Mehmet'e. Mehmet'in yanına bir ek gelmiş. O zaman Mehmet'i ayıracağız. E yanında kalacak. Mehmet'e verir misin? Soru sormuş. O zaman cevap vermemiz gereken bir şey olduğu zaman ne diyorduk? Soru işareti kullanılacak diyorduk. O zaman sonuna da soru işaretini kullandık. Devam edelim. Bir başka noktalama işaretimiz olan kısa çizgiye geçtik. Kısa çizgi, çocuklar kısa çizgi kelimelerin sonuna bazen yazacağım, pardon satırın sonuna yazacağımız kelimeler bazen sığmıyor. Bunu da biz kısa çizgi ile ayırıyoruz. Ayırırken heceleme yapar gibi ayırıyoruz çocuklar. Mesela e, örneklerimizde geçtiği için yukarıya yazdım. Hediye ve bilgisayar kelimelerini birazdan ayıracağız. Hediye nasıl heceleniyor? H, D, G. Yani bu çizgilerin olduğu yerlerden biz ayırabiliriz. Geri kalan alt satırda kalıyor çocuklar. Mesela H yazıp çizgi atar, diye kısmını alt satıra yazabiliriz. Veya hediye buradan ayırabiliriz. Y altta kalır.
Bilgisayar kelimesi nasıl heceleniyor? Bilgisayar. Bu çizgilerin olduğu yerlerden ayırmamızda bir sakınca yok. Ama çizgilerin olmadığı yerlerden mesela Y'yi buraya aktarıp ondan sonra ayırma yapamazsınız. Sadece heceleme yaparken çizgilerin olduğu kısımlardan ayırma yapabiliyorsunuz. Mesela birinci örneğimize bakalım. Hediye. Çocuklar D'den sonra çizgi var değil mi? Bakın o zaman buraya çizgi koyup Y'yi alt tarafa yazdık. Bilgisayar örneğimize bakalım. Bil buraya sığmış. Bilden sonra çizgi attık. Evet bakın bilden sonra çizgi var. O zaman bilden sonra ayırmamızda herhangi, herhangi bir sakınca yok. Bilgisayar. Bu kısa çizgiyi kullanırken şöyle bir kuralımız var. Yan tarafa şöyle diklemesine yazdığım kısmı söylüyorum. Tek harf üstte yalnız kalamaz çocuklar. Mesela elektrik. Elektriği biz nasıl e, heceleriz? Şu şekilde değil mi? E, lek, trik. Elektrik bu şekilde hecelenir çocuklar. Peki E, çizgi, elektrik altta olsa E'den sonra çizgi olduğu için herhangi bir sakınca yok gibi görünüyor. Fakat E harfi tek başına yukarıda kaldı. O zaman olmaz. Tek başına yukarıda kalamıyor. Kısa çizgiyi kullanırken buna dikkat edeceğiz. Evet, örneğimizi yapalım. Beraber yapalım. Doğruysa çizgimizi koyarız. Doğru değilse düzeltmeye çalışırız. Kar yağdığı için tatile gitmeye karar verdik. Arabamıza, ara, evet, heceleme doğru değil mi? Arabamıza bindik. Sığmadığı için buraya çizgimizi attık. Babam arabayı çalıştırdı ve gezimize başladık. Gezimize. O zaman G'den sonra çizgi atmamızda herhangi bir sakınca yok. Çünkü doğru hecelenmiş. G, Z, Mi, Z. Geri kalan altta olmuş. G'den ayırmamızda bir sakınca yok. Hepimiz çok mutluyduk. Sonunda. Evet. Buraya da çizgi atmamızda aynı şekilde sakınca yok. Kayak merkezimiz, merkezine ulaştık. Otele giriş yaptık. Tan. Yaptık. Tan. O zaman tıktan sonra çizgi atmamızda yine herhangi bir sakınca yok. Heceleme yapar gibi ayırıyoruz çocuklar. Heceleme yapar gibi e, ayrıldığı zaman doğru. Yaptık. Tan. Sonra dinledik.
O zaman e, tamamı doğru bir şekilde ayrılmış ama çizgiler atılmayı unutulmuş. Biz de onları tamamladık. Devam edelim. Alıştırmalarla devam ediyoruz. Şimdi bu alıştırmalar noktalı kısımlara ünlem işareti, kesme işareti ve kısa çizgiden uygun olanı yerleştireceğiz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için ne kullanıyoruz? Satır sonuna sığmadığı zaman ne kullanıyoruz? Kısa çizgi kullanıyoruz. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için isimlerin yanına gelenleri yukarıdan virgül gibi kullandığımız şeyin adı neydi? Kesme işareti kullanıyoruz. Şaşırma, sevinç gibi ifadelerden sonra ne kullanıyorduk? Şaşırma, sevinç, üzüntü, korku, hepsinden sonra ünlem işareti kullanıyoruz çocuklar. Evet. Burada da böyle bir metin var. Birinci ve ikinci videonun içerisinde öğrendiğimiz tüm noktalama işaretlerini kullanmaya çalıştım. Bakalım. Buradaki noktalama işaretlerini biz tamamlamaya çalışacağız. Bahar gelmişti. Evet, cümlemiz bitti. O zaman nokta. Tüm çocuklar kırlara koşmuş. Evet, tüm çocuklar kırlara koşmuş. Uçurtma uçuruyorlardı. Evet. Çocuklar kırlara koşuyor. Daha olay bitmedi. O zaman buraya virgül koyuyoruz. Uçurtma uçuruyorlardı. Daha sonra cümle bittiği için buraya noktamızı koyduk. Kerem ve Didem bir uçurtma yapmaya karar verdi. Bu cümle de sonlandığı için yine aynı şekilde buraya nokta işareti kullanıyoruz. Uçurtma yapmak için annelerinden uçurtma malzemesi istediler. Buraya ne kullanıyoruz? Aynı şekilde nokta. İki saat sonra. İki saat. Sığmamış sanki saat. O zaman satır sonuna sığmadığı için bunu kısa çizgiyle ayırıyoruz. İki saat sonra uçurtmaları hazırdı. O zaman buraya cümle bittiği için yine aynı şekilde nokta kullanıyoruz. Tüh, uçurtmaları uçmuyordu. Tüh, üzüntü var değil mi? O zaman üzüntü olduğu zaman ne yapıyorduk? Ünlem işareti kullanıyorduk. Peki buraya ünlem işareti kullanırsam uçurtmanın u'su büyük olacaktı. O zaman ünlem işareti sona saklanmış. Buraya ünlem işareti koyacağız. Buraya sona saklandığı için buraya ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Tüh, uçurtmaları uçmuyordu.
Tüh dediği zaman tüh, eyvah, imdat, aa gibi ifadeler varsa ünlem işareti çocuklar. Çünkü ona kuyruk yapmayı unutmuşlar. Unutmuşlardı. Sığmamış sanki. Unutmuşlar. Sığmadığı için satırın sonuna kısa çizgiyle ayırıyoruz. Unutmuşlardı. D'dan sonra nokta kullandık. Didem in. Didem in. Didem'in. Ne yapıyoruz? Özel ismin yanına gelen eki kesme işareti ile ayırıyoruz. Didem'in canı çok sıkıldı. Nokta. Peki siz uçurtma yapmayı biliyor musunuz? Size bir soru sormuş mu? Evet. O zaman bunu cevaplamamız gerekiyor. Soru sorduğu için de cümlenin sonuna soru işaretini kullanıyoruz. Evet çocuklar. Bunu da yaptıktan sonra size bir sorum var. Bu sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Umarım anlamışsınızdır. Özel isimlere gelen ekleri ne ile ayırırız? Özel isimlere gelen ekleri ne ile ayırırız? Nokta mı, kesme işareti mi, soru işareti mi? Cevabı yorumlarda bekliyorum. Umarım anlamışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Videoların devamı için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.